Herkese selamlar. Ben Seyhan Avşar. Tarih 12 Mart 2025. Aslında hiçbir yayınımda tarihlerin altını çizmiyorum. Ancak bugünün tarihinin özellikle altını çizmekte yarar görüyorum. 12 Mart 2025. Yarım asır önce 1978 yılında Diyarbakır'ın Lice ilçesinin Fiz köyünde kurulan yarım asırlık bir terör örgütü PKK bugün kendini feshetti, silahları teslim etme kararı verdiğini açıkladı. Türkiye için, anneler için, barış isteyenler için çok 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 önemli bir adım olduğunun altını çizmekte yarar görüyorum. Tarihi bir gün ve bir gazeteci olarak bu tarihi ana tanıklık ediyoruz. Bunu sizlere sürecin nasıl geliştiğini, neler olduğunu, neler bittiğini, neler olacağını dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Ancak biraz geçmişe gitmekte yarar var. Tarih 1 Ekim, bol bol tarih konuşacağız dedim. Tarih 1 Ekim 2024. Bu süreç nasıl başladı diyeceksiniz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış töreni 1 Ekim 2024. DEM Partili vekiller orada ve siyaseten uzun süredir kutuplaştıkları Milliyetçi Hareket Partisi Devlet Bahçeli ile tokalaştıklarını gördük biz DEM Partili isimlerin. Siyaseten önemli, kamuoyu açısından da önemli bir adımdı. Görüntüler yansıdı hemen gazetecilerin telefonlarına, kameralarına. Önemli bir adımdı. Sonrasında ise daha büyük bir adım geldi. Tarih 22 Ekim 2024. Neydi bu önemli adım? MHP lideri Devlet Bahçeli meclis kürsüsünden konuştu ve dedi ki Abdullah Öcalan için umut hakkı başvurusu yapılmalı. TBMM'de daha da ileri taşıdı. Öcalan gelip TBMM'de konuşmalı dedi. Aslında hepimiz çok şaşırdık. Ne oluyor? Bayram değil, seyran değil, eniştem beni neden sordu gibi bir şey. Herkes merak etti. DEM Parti de bence çok şaşırdı. Benim konuştuğum DEM Parti isimler de o gün o çıkışa çok şaşırdıklarını söylüyorlar. Hemen ertesi günü yeni bir gelişme daha yaşandı. 23 Ekim 2024. DEM Parti Milletvekili Ömer Öcalan, amcası olan Abdullah Öcalan'la görüşmek için başvuru yapmıştı ve görüşmesi kabul edildi. Şimdi Abdullah Öcalan 43 aydır bir tecrit koşullarındaydı. Yani tırnak içerisinde tecrit, ailesiyle yakınlarıyla görüştürülmüyordu. Ve 28 ilk kez yeğeni 43 ayın ardından Abdullah Öcalan'ı görmek için İmralı'ya gitti. Her şey çok garip değil mi? Ne kadar da hızlı ilerliyor. Daha sonra ise DEM Parti heyetinden bir heyet, İmralı heyeti dediğimiz heyet İmralı'ya gitti ve Abdullah Öcalan'la görüştü.
Yani önce Bahçeli'nin açıklaması, sonra gelen ziyaretler, sonrası sonrası derken süreç buralara geldi. Yine devam edelim. Sonra Abdullah Öcalan 27 Şubat tarihinde bir açıklama yaptı ve 27 Şubat tarihindeki açıklamayı hatırlarsanız tüm televizyonlar canlı yayınlandı. Açıklamanın Kürtçesi ve Türkçesi okundu. O günkü o heyette Sırrı Süreyya Önder de vardı. Öcalan PKK'yı, terör örgütü PKK'ya bir silah bırakma çağrısı yaptı. Kürt sorunun demokratik yollarla çözülmesi gerektiğinin altını çizdi. O gün enteresan bir gündü. Ben de o gün hastaydım, bir hastanedeydim, tedavi görüyordum ve hastane yatağımdan o açıklamayı dinlemiştim. Süreç giderek ilerledi. İmralı'ya ziyaretler yapılmaya, DEM heyeti tarafından yapılmaya devam etti. Ancak süreç içerisinde üzücü bir gelişme yaşandı. Sürecin en önemli aktörlerinden Sırrı Süreyya Önder bir kalp krizi geçirdi, bir aort yırtılması ve bir yaşam savaşı verdi. Sırrı Süreyya Önder'in hastanede geçirdiği süreç tüm siyaset için kilitlenme, kucaklaşma süreci oldu diyebiliriz. Herkes Sırrı Süreyya Önder'in barış sürecine çok emek verdiğini, çok çaba sarf ettiğini söyledi. Barışı getirmenin, bu toprakları barışı getirmenin siyaseten herkesin boynunun borcu olduğu açıklamaları yapıldı. Maalesef Sırrı Süreyya Önder bugün yaşanan bu gelişmeyi göremedi, yaşamını yitirdi süreç içerisinde. Sırrı Süreyya Önder'in vefatının ardından da sürecin devam ettiğini biliyorduk. Süreç gerçekten devam etti. Terörsüz Türkiye çabaları devam etti diyelim. Sırrı Süreyya Önder'in vefatının hemen ardından Önder için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir etkinlik, bir anma töreni düzenlenmişti hatırlarsanız. Orada Devlet Bahçeli'nin Önder'in fotoğrafını sevdiği anlar, tarihi anlardı. Bunlar da kameralara, gazetecilerin görüntülerine yansıdı. Ve hemen 5 Mayıs'ta AKP sözcüsü Ömer Çelik konuştu. Ömer Çelik dedi ki PKK'nın silah bırakması ve kendini feshetmesi için sayılı günler kaldı dedi. Sayılı günler içerisinde PKK kendini feshedecek dedi. Tarih 9 Mayıs'ı gönderdiğinde terör örgütü PKK bir açıklama yaptı ve kongresini topladığını, yakında buna ilişkin çok önemli bir açıklama yapacaklarının altını çizdi. Aslında biz gazeteciler, kamuoyu 11 Mayıs'ta Anneler Günü'nde barışın en temel hedefinin anneler ağlamasın olduğu söylendiği için 11 Mayıs günü, 11 Mayıs 2025 günü PKK'dan gelecek açıklamayı bekledik dün bütün gün boyunca. Ancak bu açıklama gelmedi. Aslında ben bu açıklamayı bugün de beklemiyordum. Ancak saat 9'u gösterdi. Tam olarak 9 olması lazım yanılmıyorsam. PKK bir açıklama yaptı ve dedi ki Çalışmalarımızı sonlandırdık. Kürt sorunu demokratik siyasetle çözülmesi gerektiğine inanıyoruz dedi ve PKK'nın silah bıraktığını açıkladı. Bu karar nasıl yankılandı diyeceksiniz. Her iki cepheden de çok önemli açıklamalar var. Önce Ömer Çelik konuştu. Süreci çok desteklediklerini belirtti. Ardından Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'dan az önce, dakikalar önce bir açıklama geldi. Hakan Fidan da dedi ki, hemen söyleyeyim, tüm yönleriyle değerlendiriyoruz. Kararın olumlu, PKK'nın kararının olumlu bir açıklama olduğunu da altını çizdi. Şimdi PKK'dan gelen açıklamayı gördük. Silahları bırakacağını açıkladı. Demokratik siyaset yürütülmesi gerektiğini söyledi. Buna ilişkin PKK'ya yakın bazı kaynaklardan, yurt dışı kaynaklarından görüntüler de ben izledim. Şimdi ne oluyor? Her konuda olduğu gibi bu konuda da kutuplaşmış bir toplumla karşı karşıyayız. Bir tarafta PKK'nın açıklaması Lozan'a aykırıdır. PKK ne yapmak istiyor? AKP yeni anayasa değişikliği için PKK ile anlaştı diyen bir kesim var. Diğer tarafta koşulsuz, şartsız barış geliyor. Bunu desteklemek gerekir diyen bir kitle var. Bu tarafta da maalesef böyle bir günde de ikiye bölünmüşlük yaşıyoruz. Şimdi ben şahsen bilgi sahibi olmadan bu konuda yorum yapmanın çok gereksiz olduğunu düşünen bir insanım. Bazı söylentiler var. Deniliyor ki komisyonlar kurulacak. İşte PKK belirli yerlerde Birleşmiş Milletler güvencesi altında silahlarını teslim edecek diyenler var. Ancak bazı şeyleri bazı isimlerin ağzından vermekte daha yarar olduğunu düşünüyorum. AKP'li isim Şamil Tayyar buna ilişkin bir açıklama yaptı. Diyor ki Şamil Tayyar, izin verirseniz size aktarayım. Örgüt içerisinde Öcalan doğrudan devreye girerek bu süreci çözdü diyor. Silahların Süleymaniye ve Erbil'de Türkiye'nin gözetiminde teslim edileceğini söylüyor. Örgütün üst düzey 300'e yakın yöneticisi Güney Afrika, Norveç gibi 3. ülkelere gidecek. Irak, İran ve Suriye asla olmayacak. Neden olmayacak? Çünkü orada da başka başka yapılanmaların olduğu biliniyor. Suça bulaşmamış örgüt üyeleri kimliklerini taşıdığı ülkelere dönecek. Yani herhangi bir silahlı çatışmaya girmediyseniz ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız Türkiye'ye geri döneceksiniz deniliyor. İlk aşamada Diyarbakır annelerinin evlatlarının dönüşü sağlanacak. Diyarbakır anneleri var biliyorsunuz. Evlatlarının, PKK'ya katılan evlatlarının geri dönüşünü isteyen, gözyaşı döken anneler var. İlk etapta onların dönüşü sağlanacak diyor. Öcalan İmralı'da kalmaya devam edecek. Bu çok konuşulmuştu. Öcalan özgürlüğüne mi kavuşacak, işte bir şeyler mi yapacak? Hayır, Öcalan'ın İmralı'da kalacağını söylüyor Şamil Tayyar. Yine Şamil Tayyar yeni bir infaz kanunu düzenlemesinden bahsediyor. Evet, yeni bir infaz kanunu düzenlemesi olduğunu biz de biliyoruz. Siyasi tutuklular, siyasi hükümlüler ve yaşlı ve hasta mahpuslar için bir düzenleme yapılacağını biliyoruz.
Şamil Tayyar bir anayasa içinde, yeni bir anayasa içinde mecliste bir işbirliği olacağından, olabileceğinden bahsediyor. Bunlar tabii ki Şamil Tayyar'ın iddiaları, ne olur ne biter bilmiyoruz. Şimdi ben az önce kutuplaştırmadan bahsettim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Sürece tamamen karşıyız. İşte ne verildi, ne yapıldı, ne edildi gibi söylemlerin de tarafında asla değilim. Şu tarafta da değilim. Her şey güllük gülistanlık oldu, bitti, her şey bitti gibi bir bakış açısına da sahip değilim. Süreç tüm toplum, bence en güzel değerlendirmeyi de Sezin Öney yazmış. Diyor ki Sezin Öney, anestezi verilmeden ameliyat etme gibi bir süreç gelişti diyor. Bence bu süreç topluma, halka çok iyi anlatılmalı. Cumhurbaşkanı Erdoğan çıkıp kapsamlı bir açıklama kamuoyuna yapmalı. PKK'nın silah bırakması ne anlama geliyor? Ne oldu, ne bitti, süreç nasıl ilerleyecek? Toplum buna karşı bilgilendirilmeli. Öyle bir anda oldu, bitti, barış geldi bir şey, böyle bir şey olamaz zaten. Süreç de böyle ilerlemez. Süreçte hangi adımlar atılacağı şeffaf bir şekilde halka anlatılmalı. Şöyle tepkiler var. Anayasa değişikliği olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir daha seçilebilmesinin yolu açılacak. Ben bunun olabileceğini çok mümkün görmüyorum ama olabilir. Ne pazarlık yapıldı, ne konuşuldu, süreçle ilgili bir pazarlık var mı bunu da bilmiyoruz. Bunları zaman içerisinde göreceğiz ama bence yapılması gereken DEM Parti'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan'da, hatta DEM Parti'den daha çok Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sürece ilişkin tüm kamuoyunu şeffaf bir şekilde bilgilendirmesidir. Bu süreç halka, sivil toplum kuruluşlarına iyice anlatılmadığı zaman çok hassas bir süreç, çok kritik bir süreç. Bu tarz tepkilerin gelmesi gayet normal. Halka bu süreç detaylı bir şekilde anlatılmalı diye düşünüyorum. Zaman içerisinde gelişmeleri de göreceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.